Arkadaşlar yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sihirbazlık gösterisi göstereceğim. Hemen gösterime geçiyorum. Elim görmüş olduğunuz gibi bomboş. Hop! Bir parça yakaladım. Hop! O parça yok oldu. Hop! Tuttum o parçayı. Hop! Yok oldu. Hop! Bir daha getirdim. Hop! Yok oldu. Şimdi bunun sırrı ne arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Şöyle elinize bir adet kürdan alıyorsunuz. Bir adet de bant. Bu kürdanı, pardon, bu bantı kürdanın tam ortasına yapıştırıyorsunuz. Ve şu baş parmağınıza şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra çok belli etmemek için şu şekilde duruyor elleriniz. Havaya bir şey yapmış gibi yapıyorsunuz. Yani tutacakmış gibi yapıyorsunuz. Hop, birden el çabukluğu lazım buna. Elinizi birden böyle yapmanız lazım. Ondan sonra bir daha böyleyken havaya atıyormuş gibi yapıyorsunuz. Aslında hala elinizde. Hop, yok oldu. Hop, geri geldi. Arkadaşlar bu kadar basit. Bir adet bant ve bir adet kürdanla gerçekleşiyor numaramız. Bugünkü numaramın sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.